Gülriz Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta bir konu var konuşmak istediğim. Son dönemde özellikle yerli bir dizi film var. Çok da popüler oldu kısa bir süre içerisinde. Bahar dizisi.
Evet, ben de seyrediyorum.
Onun üzerine aslında konuşmak istiyorum. Çünkü Bahar dizisinde bir bildiğim ismini de diziye veren bir Bahar karakteri var bildiğimiz üzere. Onun orada verdiği birçok mücadele var. Bunlar üzerine biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle sizden dizinin bir böyle kısa bir röntgeni gibi, MR'ı gibi böyle bir hani analizini yapmanızı istesem bir ana başlıklar olarak bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya o kadar sinema eleştir beni falan değilim ama şöyle söyleyeyim, herkesin yani popüler olması aslında herkesin kalbinde yatan bir yere dokunması. Yani iyi kötü bütün kadınlar diyeyim aslında, kadınlara dokunuyor özellikle. Hayatlarındaki zorluk alanları, işte evde olsun, işte eşle, kayınvalideyle, iş yerindeki sıkıntılarını anlatıyor aslında dizi ve herkeste de az veya çok bununla ilgili bir konu var.
O zaman şöyle biraz daha detaylandırayım. Ben de takip ediyorum. Bahar karakterinin orada öncelikle en başta kadın olmakla ilgili verdiği bir mücadele var. Sonra eş olmakla ilgili verdiği bir mücadele var. Anne olmakla ilgili verdiği ayrı bir mücadele var. Gelin olmakla ilgili ayrı bir mücadelesi var. Ya birçok alanda, mesleki anlamda verdiği mücadele, birçok alanda mücadele veriyor ve bir değişim içerisinde. Tabii yaşadığı olay buna en büyük etken. Kadın olmakla ilgili verdiği mücadele veya bununla ilgili danışanlarınıza bunlar yapılmalı dediğiniz anekdotlar nelerdir? Hani bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Vallahi her şey bence kök ailede başlıyor. Özellikle kendi babasının hatayı affetmemesi ve onu bir şeylere mecbur etmesi, yani çocuğunun arkasında durmaması bence başlangıç noktası ki biz kadınlar için de genelde en büyük problem bu. Eskiden daha fazlaydı, buradan gelin olarak çıkarsın, cenazen gelir gibi. Ya da işte asla gittiğin zaman şiddette görsen, en büyük zorlukları da yaşasan asla babanın evine geri dönemezdin. Bazı insanlar baba baskısından, aile baskısından kaçmak için evleniyor. Yani evlendiği ortam kötü olmasına rağmen eve gitmek daha baskı altında hissettireceği, daha kötü hissettireceği için kötünün iyisi gibi eşiyle oturuyor. Burada da baktığımız zaman yani Bahar karakteri de tam olarak bunu yaşıyor. Gidecek yeri yok.
Bir de geçen haftalarda bahsettiğimiz bir konu vardı. Sanırım onu da çok özellikle üstünde durabiliriz. Toksik ilişkiyle ilgili bir Sohbetimiz olmuştu. Sanırım eşiyle olan ilişkisinin de böyle toksik yanlarını atmaya çalışıyor biraz. Onunla ilgili mücadelesiyle ilgili doğru yolda mı sizce? Hani attığı adımlar konusunda?
O noktaya gelinceye kadar beklememeleri. Hani bir takım şeyler oluyor ama dediğim gibi arka planda aile desteği olmadığı için, gidecek yeri olmadığı için mecburen o ortamda kalmak zorunda kalıyor. Aslında özellikle hani biz kadınlar olarak bu baskı altında kalmanın etkisiyle, yani gidecek yerim yok, mecburen bu kötü ortamda kalayım diye kendimizi unutuyoruz. Genelde bütün hayatını çocuklara veriyorlar. Ve kadın anne olduktan sonra eşi tarafından öyle eş gibi görülmüyor. Yani bunu genele yayıyorum. Hani evimizin annesi gibi ki işte dışarıda başka şekillerde eşiyle bir eşinin yerine geçecek ya da ona ikame edecek birileriyle gezip dolaşıp işte içeriye yalan söyleyebiliyor. Aslında baktığımız zaman eşi de aile mağduru diyebiliriz. İkisi farklı şekillerde çalışıyor. Ben şunu da görüyorum. Zayıf karakterli, güçsüz erkekler özellikle para tehdidiyle onu evde tutuyor. Gerçekten de güvenecek dalı yok. Ve çocukken de hep işte aile içinde annesi keza öyle, kendisi öyle, hep babası tarafından ezilmiş, aşağılanmış. O böyle bir öğrenilmiş çaresizlik gibi bırakıyor. Yani kadın hep fedakarlık yapmalı. Her kadın yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Ama genelde hele de biraz duygusal ve daha böyle merhametliyse anne çocukları için oturuyor. Bir de üstüne üstlük kayınvalide de olursa felaket. <laughs>
Bugüne kadar size danışmış olan, sizden destek almış olan kadın profillerine baktığınızda bunların ne kadarına bu Bahar karakteriyle o veya bu şekilde ortak paydada buluştuğunu söyleyebilirsiniz yani oransal olarak?
Her ne olursa olsun biz birazcık Orta Doğu zihinli bir toplumuz. Her zaman için kadının bir kısıtlanma şeyi var, etkisi var. Ha, belki büyük şehirlerde yoktur ama kırsal kesimde, doğuda, İç Anadolu'da bunları daha çok yaşıyor kadınlar. Ne bileyim İstanbul'un belki işte göç almış mahallelerinde. Kız kısmı okula gitmez deniyor, ne işin var deniyor, namus bahane ediliyor ve erken yaşta evlendiriliyor aslında. Bu kız doktor olmuş, meslek sahibi olmuş. Babası ona rağmen destekleyebilirdi. Evden kovması işte o gerekmezdi. Ama erken yaşta evlendirilen çok insan var. Mesela ben de çok erken yaşta evlendim. Yani şöyle, aslında ben doktor olmak istiyordum ve iyi, başarılı bir öğrenciydim. Ama lise 2'de babam seni verdim dedi, geldi. Nasıl yani? Hani verdim sözü bile kızı istemek, Kızı veriyorum demek bile bence kim ne veriyor? Ya da biz alıyoruz demek, gelin aldık demek. Bunlar toplumun töresel düşüncelerini ve bakış açılarını anlatıyor bakacak olursak. Verdim de nasıl yani ben okuyacağım dedim. Ama bizde de babaya hiç itiraz olmazdı. Zaten dinlemezdi. Bazen üzülüyorum. Gerçi iyi ve mutlu bir evliliğim oldu. Hani onunla ilgili bir sıkıntım olmadı. Hasbelkader. <laughs> Ama her zaman için hayatımın travması oldu. Yani lise 2'de nişanlandım. Liseyi bitirir bitirmez evlendim. Anne babamın imzasıyla ki babam, annem okumuş insanlar. Buna rağmen oldu. Yani bakış açıları tabii ben dinozor kadar yaşlı <laughs> olduğum için sizin aklınız almaz, öyle söyleyeyim.
Estağfurullah.
Yani o dönem öyleydi diyeyim. Hani biz kızlar tek başımıza bir yere gidemezdik. İşte kız arkadaşa giderken bile babam bırakırdı, babam alırdı. Başka yere gitme imkanımız yoktu. Ben çok iyi hatırlıyorum mesela ben lisede okurken böyle babalar aniden okulu basardı. Yani mesela teneffüste gelir, sen kimle geziyorsun, kimle dolaşıyorsun? Ödümüz patlardı bir erkek arkadaşımızla konuşmaya. Yani o dönem öyleydi. Şimdi çok rahat. Yani çok erken evlendim ve benim travmamdır 17. yaşım. Niye diyeceksiniz? Senelerce bunun sıkıntısını yaşadım ve söylendim. Ben doktor olacaktım, ben doktor olacaktım, ben doktor <laughs> olacaktım. Niye evlendim? Keşke evlenmeseydim. Yani üst üste çocuklarım oldu. Ben de çocuk çok severim aslında. Hani çok merhametli ve sevgi dolu bir insanım. Böyle başka çocukları da çok severim. Hani onlara verdim kendimi ama bir yanımda sürekli arkadan keşke okusaydım, keşke okusaydım diyen bir bilinç dışı şey var, çalışma var. İmreniyorum, arkadaşlarım okudu, işte onları görüyorum, üzülüyorum, ağlıyorum. Böyle bir dönem geçirdim. 3 kere sınava girdim ben. Üçünü de kazandım. Ama daha o zaman Mersin'de üniversite yoktu. Adana'ya gidip gelmem gerekiyor. Eşim de hani dedi ki nasıl gidip geleceksin? Çocuk, 2 tane küçük çocuk var. Üçünde de hem bayağı iyi puan <laughs> alarak kazandım. Gidemedim, öyle kaldı yani. O zaman çocuklar işte ilkokul dönemi belki ana sınıfı, sonra ortaokuldalardı. Bir lisedeyken onlar yine girdim. Yani hiçbirine gidemedim özetle. Ama sonra üniversiteye gittiler. Bir tanesi bitirdi, yüksek lisans yapar. Ya ben yine gireceğim dedi. Nasıl gireceksin dediler artık hani, çünkü ben klasik matematik okudum. Benden sonraki nesil hemen modern matematik okudu. Olsun ben gireceğim dedim. Kursa yazıldım. Hiç yılmadım yani. <laughs> O kafama taktım. Dedim ben bu döngüyü kapatmam lazım. Yoksa hep o yaşa geri döneceğim ve o yaşla hep geçmişte kalıp söyleneceğim. Öyle oldu böyle, önüme bakamıyorum.
Büyük bir ameliyat geçirdim aslında. Ağır bir ameliyat. Biraz Bahar'dan o kendimi buldum <laughs> yani çok genç yaşta. Ondan sonra biraz kendime gelmeye başladım. Kendim için yaşamaya, işte birilerinin memnun etmek için yaşamayı bıraktım. Bazı sahnelerinde gözlerim doluyor aslında. Yani kendimi görüyorum. Sadece çocuklar için yaşamak. Biraz da böyle ileri görüşlü bir insanım herhalde. Hep çocuklarıma en iyisi olsun. Yani okusunlar, yurt dışına gitsinler. Öğrenci değişim programını buluyordum. Çocukları yolluyordum. Ondan sonra en son eşim dedi ki yeter artık ben yollamayacağım <laughs> dedi. Arabamı sattım. Arabam vardı. Arabamı sattım. Ben dedim bu arabayı satar yine yollarım, yayan giderim dedim. Yani hala çocuklar nasıl yaptın diye şaşırıyorlar. Ama burada hem fedakarlık hem de cesaret var. Cesaretli olması bir kadının çok önemli bence. Ben biraz mücadeleciydim. Hiç olmayan şeyleri yapmaya odaklandım. Belki de hani o 17 yaşıma bir tepkiydi, bilmiyorum. Ya bitirdim okulu. Sonra dedim ki yüksek lisans yapacağım. Yüksek lisans da yaptım, bitirdim. Ama doktoraya gözüm yemedi. <laughs> Dedim bu yaştan sonra bunu yapamayacağım. Öyle orada bıraktım. Benim en çok komik bulduğum hikayelerden bir tanesi şudur. Yüksek lisansa gittim. Tabii hepsi genç. Ben koskocaman kadınım. Çocuklar diyor ki teyze sen niye geldin buraya <laughs> diyorlar. Deli misin? Biz okumamak için şey yapıyoruz. İlk başta herkes böyle uzak duruyordu, çekiniyordu. Sonra tabii ki onlar genç. Ben her gayet düzenli ve çalıştığım için kabul ettiler aralarına. Birlikte ders çalışıyorduk, bana akıl soruyorlardı. Yani bir nevi işte bu gençlerin arasında koskoca 50 yaşında bir kadındım aralarında olduğunda garip geliyor ama sonra arkadaşlarını anlatıyorlardı. Kız arkadaş, erkek arkadaş, aile sorunları, ders çalışmak, dürtüyorlardı kopya ver falan <laughs> diye. Çok keyifli de günler geçirdim o zaman da. Filmi seyrettiğimde hep o anlar geliyor aklıma.
Ben tabii danışanlarınızın profil durumunu ve uyuma oranını sormuştum ama en başında sizin profiliniz çok daha <laughs> net oturduğunu anlıyorum bu sohbetten sonra.
Bize gelen danışanlar diyeyim, çok az kesimi böyle. Genelde okumuş, meslek sahibi kadınlar. Benzer sorunları yaşıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var şimdi. Güçlü kadın olmak adına, hani ayakları üstünde durmak, güçlü olmak, işte tek taşını kendi almak gibi böyle şarkılar ve şeyler bunu da destekliyor. Bu sefer de erkekleşiyorlar. Her şeyi ele geçirmek istiyor. Güç takıntısı oluyor. Ben güçlü kadınım, ben güçlü kadınım diye. Ama bir taraftan da sevilmek, okşanmak istiyorlar. Bana göre her şeyin başı denge. Zaten güçlüsün. Özel olarak bir makama, bir şekle, bir mücadeleye çok ihtiyacın yok. Sadece insanın kendini ne istediğini bilmesi çok önemli. Yeteri kadar Yumuşak, yeteri kadar sert, yeri geldiğinde gereğini yapabilmek aslında bana göre insan olmak. Kadın erkek diye ayırt etmiyorum.
Bahar karakterinin gene bir doktorluğu eline aldıktan sonra uzmanlık yapamamak gibi bir süreci var ama sizin daha hiç o serüveniniz başlamadan hayatın içerisinde kalmışsınız. Bu biraz daha aslında daha derin belki dönem içerisinde daha derin travmalar bırakmıştır.
Aynen, derin travma bıraktı. Senelerce buna takıldım ben. Yani hani bu eğitimlere, işte kişisel gelişim eğitimi, terapi desteği vesaire aldığım zamanlar da oldu. Özellikle ameliyatımdan sonra. Fakat hep dönüp dolaşıp hep o yaşa <laughs> gidiyorduk. Hep o yaşa, orada takılı kalmışım. Bir gün fark ettim, dedim ki niye takılı kalıyorum yani? Benim bir eylem ya, artık olan olmuş. Hani filmi geriye sarıp değiştiremiyorum. O zaman ben önüme bakmalıyım. O yüzden sınavlara hazırlandım. Ama şuna inanıyorum, o zamanlarda ben de tam olarak böyle içime sinmediği için eşim bana çocukları bırakıp nasıl gideceksin dedi. Aslında benim iç sesim de o. Yani ben net değildim. Onlar artık büyüdü, üniversiteyi bitirdi, işte çalışmaya başladılar. Yani görevim bitti gibi ben artık kendi görevime bakabilirim gibi devam ettim. Hani hayatın hiçbir zaman hiçbir şey için geç olmadığını düşünüyorum.
Sanırım bu Bahar dizisiyle ilgili bizim daha çok sohbetimiz olur diye düşünüyorum. Çünkü bölümler ilerledikçe, verdiği mücadeleleri gördükçe dünya genelinde de belki birçok kadının kendinden bir şey bulabileceği bir hikaye. Ve zaman içerisindeki onun mücadelesini gördükçe daha çok bunun üzerine sohbet edeceğimizi düşünüyorum.
Baktığımız zaman içeride hep kadın kadına zarar veriyor. Yani filmde de görürseniz erkekler daha düz mantıklı, daha net bakabiliyorlar ama kadınlar, kadınların arkasından halbuki onu koruması, kollaması, destek olması gerekirken arkasından iş çeviriyorlar, işte ayağını kaydırmaya çalışıyorlar, hiç aklına gelmeyecek olaylar gerçekleştiriyorlar. İşte bu dizide de öyle. Sadece işte oradaki karakterlerin birçoğu garip garip bakıyor. Yani ne yaparsan yap bilinçaltımızda kadının kadına bir düşmanlığı var. Yani kadının uyanması için herkesin birbirine destek olması lazım. Buna çok inanıyorum. Yani mücadele etmeden, sesini çıkarmadan da bir şey olmuyor. Mesela bana en çok şeyler öğrencilerim falan idolümüzsün derler. Hani birçok bu tarz işte radyo sohbetlerinde falan ilham oldun derler konuşmalarında. Hiçbir umutsuzluğa kapılmaması gerektiğine inanıyorum insanların. Her zaman yeni bir başlangıç için vakit var.
Bence bu haftayı bu şekilde sonlandırabiliriz. Güzel bir final oldu. İzleyicilerimizden de beğenilerini ve değerli yorumlarını, katkılarını yorumlar kısmına bekliyoruz. Teşekkürler.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.